Evet arkadaşlar, şu an Kozlusan lidya ve pelet kazanının arızasındayız. Buraya e, redüktörün sıkışması sonucu pelet almama yüzünden e, bir arıza oluştu. Onunla ilgili geldik buraya. E, müşteriye biz tarif ettik ama e, kurtaramadı. Öyle söyleyelim. Yani tozlar muzları temizlediğim zaman bazen kurtuluyor. Biz şu anda buradan redüktör motoru yerinden söktük. Şöyle dışarıya aldık redüktörü. Bizim bu redüktörlerde şöyle bir yarım yuvarlak mil var erkek. Biz buna bir tane böyle lokmadan aparat yaptık. Eskit bir tane redüktör motordan bir tane mili söktük. Böyle lokma takımını uzatma koluna kaynattık. Bunu böylece buraya yuvasına takarak müdahale ediyoruz yüklenerek. Ters yönde çeviriyoruz. Şimdi size çok ilginç olan bir şey göstereceğim. Ee, çok sık başımıza geliyordu. Böyle civata kırıldı, bilmem ne oldu, işte çocuk oyuncağı çıkıyordu. Ee, bu tarz şeyler başımıza geliyordu. Şu anda bu sobanın içinden çıkanı daha ben almadım. Geri çevirirken zorlandı biraz. Hatta kurtulmayacak sandım, redüktörü sökmek gerekecek gibiydi. Ve çıkanı görüyorsunuz arkadaşlar. Yani metrik on iki bir somun var orada. Bu kazanın içerisinde düşebilecek böyle bir metrik on ikilik bir şey yok. Zaten hiçbir yerinde metrik on iki yok. Metrik on iki somun yatıyor şu anda orada. Ee, ben bunu buradan çıkartmadan önce göstermek istedim size. Ee, kenarları da ezilmiş görebilirsiniz zaten. Bu ileriye doğru döndükçe redüktörü tabii ki sıkıştırıyor, geçemez içerisinden. Yine en azından redüktör motorun dişleri kırılmamış, kurtarmışız. Böyle bir örnek video çekmek istedik. Bu pelet haznesinin içerisine yabancı madde girmeyecek. Ne olursa olsun yabancı madde girmeyecek. Peletten başka hiçbir şey girmeyecek. Çok önemli bir konu. Ben her seferinde montajda uyarıyorum. Ama yine de bunları yaşıyorum. Anahtarlık bulduk. Çocuk anahtar oyuncakları bulduk. Makas bulduk. Peletten gelen çivi bulduk. En sonunda da bir somun bulduk. Maalesef. Ama bu somun peletle beraber mi geldi? Nasıl geldi onu da bilmiyorum. Burası sanayi değil, herhangi bir şey değil. Bu somun buraya nasıl geldi bilmiyorum. Onu da şu anda müşteriyi bilgilendireceğiz. Şimdi bunun temizliğini yaptıktan sonra tekrar toplayacağız, çalıştıracağız.